Çocuklar, yaşam değişiyor ve yaşamımızı çok ciddi anlamda değiştiren önemli değişkenlerden bir tanesi de telefon. Yeni nesil sorular hikayesi olan sorulardır. Yeni nesil sorular belli görselleri olan sorulardır. Merhaba çocuklar, güzel bir gün diliyorum ya da akşam izliyorsanız güzel bir akşam diliyorum size. İsmim Koray Varol, yardım etmeye çalışacağım. Düzenli paylaşımlar yapacağım. LGS sınavına yönelik olarak başarınızı arttırmaya çalışacağım. Bazılarınız LGS sınavında biraz zorlanıyorlar, bazılarınız daha iyi yapabiliyorlar. Bu normal bir durumdur. Bazıları daha iyi yapabilir, bazıları daha gelişime açıktır, bazıları daha hızlı öğrenebilir, bazıları daha yavaş öğrenebilir. Bunların hepsi normal süreçlerdir çocuklar. Çünkü hepimiz bazı tarafları daha iyi öğreniriz, daha zor öğreniriz, bazılarını daha kolay öğreniriz. Bu değişir. Bütün anlattığım videoları sonuna kadar dinlemenizi çok tavsiye ederim. Hep yardım etmeye çalışacağım. Paylaşımlarda bulunacağım. Güzel şeyler anlatacağım. Yeni nesil sorular neden var? Bana en çok soru gelen yerlerden bir tanesi bu. Hocam, yeni nesil sorular neden var? Çocuklar, yaşam değişiyor ve yaşamımızı çok ciddi anlamda değiştiren önemli değişkenlerden bir tanesi de telefon. Telefonun yaşamımıza girmesiyle birlikte bizim artık çok büyük bilgilere ihtiyacımız yok. Çünkü biz telefonumuza ya da bir akıllı bilgisayara, akıllı telefona ya da bir tablete bilgileri sorduğumuz zaman oralardan çok ciddi anlamda bilgi alabiliyoruz. Yani ben mesela İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'dan kalkıp Sivas'a gittiğim zaman orada hangi otelde kalabileceğim, nerelerde gezebileceğim, hangi yemekleri yiyebileceğim, yaklaşık olarak ne kadar para ödeyeceğimi ben telefonumdan öğrenebiliyorum. Bunun gibi yaşamımızda çok sayıda şey değişti, çok, çok sayıda şey güncellendi ve yaşamımızda büyük bir değişim var. Bu değişimle birlikte eğitim sistemleri de değişiyor çocuklar. Bir tek ülkemizde değişmedi. Çin'de de değişti, Finlandiya'da da değişti, Meksika'da da değişti, dünyanın her yerinde değişti. Ve her yerde artık yeni nesil sorular var. Yeni nesil sorular hikayesi olan sorulardır. Yeni nesil sorular belli görselleri olan sorulardır. Yeni nesil sorular biraz hayatın içinden sorulardır. Yani hayatın içinden demek yaşamla birleştirilmiş olan sorulardır. Yani bir kapı ile ilgili bir şey söyleyebilir, bir tavşanla ilgili bir şey söyleyebilir, tavşanın adımları ile ilgili bir şey söyleyebilir. İşte tavşanların kardeşlerinin üzerinden belli sorular kurulabilir. Bunların hepsi yaşamın içinde sizin daha iyi şeyler düşünmeniz, daha çok şey düşünmeniz, daha çok farkında olmanıza yönelik olarak sizi geliştirmeye yönelik olarak kurgulanmış olan sorulardır. Yeni nesil sorular hikayesi olan sorulardır. Yeni nesil sorular biraz böyle şekilleri olan sorulardır. Yeni nesil sorular yaşamın içinden sorulardır. Yeni nesil sorular iyi okunduğu zaman, yapılmaya çalışıldığı zaman çok ciddi anlamda kolaylaşan sorulardır çocuklar. Evet, başlangıçta çoğunuz yapmakta zorlanıyorsunuz. Bu normal bir durumdur çocuklar ama biraz uğraşmanız lazım, biraz çaba harcamanız lazım, biraz özen göstermeniz lazım, biraz dikkat etmeniz lazım. Bu hemen olabilecek bir şey değil. Yavaş yavaş uğraşa uğraşa, öğretmeninizi iyi dinleye dinleye, belki çözümlü sorulara bakarak ya da YouTube'dan, çeşitli kaynaklardan yeni nesil sorulara yönelik olarak örnek soruları inceleyerek, izleyerek ya da MEB'in yayınlamış olduğu soruları çözmeye çalışarak, onların çözümlerini bulup da onları izlemeye çalışarak yeni nesil çözme sistemini geliştirebilirsiniz. Her şey gibi o da çaba istiyor. Tabii çaba harcamak kolay bir şey mi? Çaba harcamak çok da kolay bir şey değil. Çünkü bir şeyleri yapmak için sürekli bir uğraşır pozisyonda olmamız gerekiyor. Bazen daha az çalışmak ya da o kadar kendimizi zorlamamak daha tercih ettiğimiz bir süreç yaratabiliyor.